Biraz oynadım, kutu açtım. Bunlar çıktı, 3 karakter. Şimdi hep devam ediyorum kutu açmaya. Bakalım ne çıkacak. Açıyorum. 2 yazdı. Shelly. Pam. Penny. Hadi be. Ve Spike. Spike, Spike. Spike be. Aç. Birinci kutudan bir de. Arkadaşlar iki yazdığında parlıyor. Hadi be, karakter ver. Hadi be bebeğim. Hadi. Piper. Piper yenge be. İki destansım oldu. Pam ve Piper. Neymiş bunun? Piper'ın keskin nişancısı atışları ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir. Süper özelliği de yere birkaç bomba bırakıp uzağa sıçrar. Sıçrar. Tamam, aç bir daha. Savaş kutuları da ve Barley.
Barley.
Hadi bir. Hadi. Çık hadi karakter. Çık hadi. Vur. Çıkmıyor ya. Piper verdi o kadar mı ya? Hadi. Çık Karlim. Ve Rose. Hiç sevinmiyorum. Bilinen bir şey yani. Karakter. Hadi be. Keçi Barley mi veriyorsun yani? Ve Frank. Şükür. Bibi vereceksin. Bir de Bibi. Başka ne verecek ya? Hatırlayayım. Bibi ve Bibi. Ve Poco. Galim karakterleri geliyor.
Hadi bir tane daha karakter verirsen çok sevineceğim. Bu sefer de Amber olsun ya. Hadi galim. Biterse de çıkacağım, bir daha gideceğim. Yoksa gelmiyor. Mega kutu da açarım ya da. Hadi be. Hadi şu birinci kutudan ver. Hadi. Of, vermedi. Oh, 10 tane 10 tane karakterim var. Bir Spike. Gördünüz mü kostümlerini? Biraz yükseltelim. O 6 seviye oldu be. Baksanıza. Çok güzel kostümleri var. Seni hiç sevmiyorum Pam. Hadi başlayalım. Açmaya kutu. 3 yazdırmış. 4 3 4. Parlı ve Sandy. Sandy çıktı be. Abi ya. Bana nasıl Sandy çıkar yani? Bunu açmayın, bu olmuyor. Brawl Pass alsam mı ki ya? Aman almayacağım. Boş ver Brawl Pass'ı da. İki tane efsanevim oldu. Bir Leon, bir Amber, bir de Crow. Bunlar çıkması gerek. Neyse. Kulübe bakalım bir. Anneciğim kulübü geç. Bas lan. Hadi bir karakter. Çok az açıyorum. Niye karakter gelmiyor? Neyse biraz oynayayım. Spike'la. Ya da bunu. Tek seçmeye gidelim. Gördüğünüz gibi tek seçmeye gidiyorum. Ha, şunun süresini hiç sevmiyorum ya. 2 saattir bekleyeceğim indim. Hilli olduğu için. Hem bir de bir yenersem, bir numara olursam çok güzel bir şey oluyor. Bir sürü kupa kazanıyorum. Bir kez 1000 tane kupa kazandım. Hadi bakalım. Heh, başladı. Nani var. Ben sizin las kupanızına.
Yani arkadaşlar, bu yakından çok bilemedim. Yenildim ya. Artık videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Hadi. Bay bayın galim. Sizi çok seviyorum. Durun arkadaşlar. Bir tane kutu açsam ki ya. Neyse, açmayalım. Hadi bay bay.